112. ayet mealen şöyle başlıyor. Biz böylece her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman yaptık. Evet. Biz böylece yani kezalike diye başlıyor. Böylece demek yani ne demek? Söz konusu nedir? Bu konu belki 108. ayete dayanıyor. 108. ayet bugün okuduğumuz ilk ayetti ve şöyleydi. Biz her ümmete yaptıkları işi böylece süslü gösterdik. Ve bunun mukabili olarak da biz böylece her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman yaptık. Yani onların düşmanlık yapması kendi yollarını iyi, güzel ve süslü görüyorlar ve düşmanlık yapması da bundan doğuyor. Ama ikinci açıklama ayetin kendi içinde her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman yaptık. Yani her peygambere insanların ve cinlerin içinde, çünkü daha önceki ayetlerde de müşriklerin gelip de işte olur olmaz şeyler talep ettikleri veya işte karşı geldikleri, kabul etmedikleri falan anlatıldı. Ve bu da nedendir? Bu da Allah'ın her peygambere insan ve cin şeytanlarından düşmanlar yaptığı içindir. Yani kezalike kelimesi böyle açıklanıyor. Bu da neyi gösteriyor? Tabii ki bu düşmanlığı veya bu düşmanları ortaya çıkaranın direkt olarak Allah Teala olduğunu da gösteriyor. Bu da ne içindir? Bu da tabii ki dünya hayatının imtihan olduğu içindir diye tefsirde geçiyor. Ondan sonra şöyle bir konu var. İnsan ve cin şeytanları ne demektir? Tabii ki günün sorusu bu. İmam Razi'nin notunu aktarayım veya İmam Razi'nin açıklamasını. Eski müfessirlerden iki tane farklı görüşü aktarıyor. Onlardan birincisi insanların ve cinlerin azgınları ve sapkınları demektir deniyor. Bir kere insan ve cin, yani insanın ne olduğunu biliyoruz da cin ne demek? Eğer cin şeytanı deniyorsa o zaman cin ne demek, şeytan ne demek? Bunları tabii ki baştan anlamamız lazım.
İnsan ve cin şeytanlarıyla alakalı Lemalar 28. lema 2. nüktede yazıyor. İnsi şeytanlar cinni şeytanlardan daha zararlıdır. Çünkü cinni şeytan yalnız vesvese verir. İnsi şeytan ise hem vesvese verir hem de fiilen kötülüğe sevk eder. Sözler 12. sözde diyor üstad. Şeytanlar aldatmak için yaldızlı sözler fısıldarlar. Bu yaldızlı sözler felsefenin cazibedar fakat hakikatsiz desiseleridir diyor. Mektubat 22. mektupta yazıyor. Peygamberlere ve onların varislerine düşmanlık edenler hakikatte şeytanın askerleridir. Bu düşmanlık imtihanın gereğidir. Ta ki hak ile batılın mücadelesinde sabır ve sebat edenler ortaya çıksın. Şeytanlaşmış insanlar, yani insani şeytanlar, hakkı engelleyen, batılı savunan, aldatıcı fikirler yayan tipteki insanlardan bahsediyor. Yani cinni şeytan sadece gelip kulağına vesvese veriyor. Ayette de diyor ya hani ben sadece kulağını söyledim hani. O kendi yaptı. Kendi iradesiyle bunu seçti. Ben zorla yaptırmıyorum. Burada vesveseyi anlatıyor. Yani burada ama tabii ki Allah-u Teala dileseydi yapmazlar da. Allah dilemiş bunu. Neden dilemiş? Yani burada dilemesinin sebebi de insanın içindeki o hakikati ortaya çıkarması. İnsanın o fıtri iradesini öne çıkarmak. Öbür türlü insan iradesini öne çıkarmadığın vakit melekler gibi böyle sadece tek düze bir hayat olurdu. Öteki türlü senin kendi iradenle, fıtri iradenle yapmış olduğun seçimlere karşılık burada bunları veriyor yani. Onların başına da veriyor. Peygamberlere de veriyor, insanlara da veriyor.
Melekler işte Subhaneke la ilme illa ma allamtena ayetini Allah'a söylemeden önce sen hani kan dökecek, fesat çıkaracak birisini mi yaratıyorsun? Orada meleklerin daha önce dünyada bir fesada şahit oldukları, arzın fesada verildiğini, hatta peygamberlerini öldürecek derecede ileri gittiklerini, daha önceki dünyanın insanlardan önceki varisinin cinler olduğunu, bu kovma yani karadan denize kovma görevi meleklere veriliyor ve şeytan da orada komuta vazifesi veriliyor diyorlar. Azazel oluyor veya iblis ve daha sonra onların hepsini denize sürüyorlar ve arzın hilafet ve halifelik vazifesinden alıyorlar ama kıyamete kadar da yaşamalarına, bazen de insanlara temasına müsaade ediliyor. Ama şimdi Allah Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde cinlerden bahsediyor. En meşhurlarından birisi ve ma halaktul cinne ve insa illa liyabudun. Ben cinleri ve insanları, orada da cinleri ilk önce sayıyor, bana ibadet etsinler diye yarattım buyururken şimdi cin ifadesi geçiyor dolayısıyla. Evet, sen onların mahiyetlerini bilmeyebilirsin, araştırmayabilirsin. Ben buna inanmıyorum dersen Kur'an'ın çok sarih hükmüne itiraz etmiş oluyor. Yani ben öyle şeyleri bilmem. Ben mahiyetini bilmem, içeriğini bilmem. Allah var dediyse vardır demek başkadır. Kardeşim ben böyle şeylere inanmıyorum, cin min falan falan dersen o başkadır. Kur'an'ın büyükten küçüğe doğru sana göre bütün hükmüne razı olman gerekiyor. Aynı şakkı kamer hadisesi gibi bazen aklına uymasa da Kur'an-ı Kerim'de geçtiğinden ve sarih olduğundan dolayı iman etmiş olman gerekiyor. Melekler de öyle. Mahiyetini bilemezsin. Şekillerine belki bir kelime söyleyemezsin ama Allah madem ki Kur'an-ı Kerim'de bundan bahsediyor, o zaman sen de inanmak zorunda. Ama inanmış olman bir şey yapmanı gerektiriyor mu? Cevşen okuyabilirsin ve cevşen üzerinde taşıyabilirsin. En şeyi budur. Yani çok şey olmasını istiyorsan, isabet etmesinler istiyorsan.
Bu konuyu açıklarken İmam Razi diyor ki alimlerin arasında şöyle bir ihtilaf var bu konuda. Birinci grup diyor ki demek ki insanlar var ve cinler var ve o insanların arasında işte şeytanlık yapanlar var ve cinlerin arasında şeytanlık yapanlar var ve bu ayetin anlattığı odur. Ve cinlerin işte insanları insanların bilmediği bir açıdan görmesi diye bir konu da var. O da artık ne demektir? Başka bir boyut mu ne mi? Artık her neyse. O şeytan cinler insanlara da demek ki vesvese verebiliyorlar. Ve zaten ayetin devamındaki onlar birbirine vesvese verirler demek. İşte paslaşırlar insan şeytanlarla cin şeytanlar. Aynı olumsuz yönde çalışıp uğraşıp dururlar. Birinci açıklama bu. İkinci açıklama şöyledir. İblisin çocukları diyor. İki kısma ayrılmış. İblisin soyundan gelen bir normal cinler var. Onlar da işte iman ederler. Bilmem işte bir türlü hayatlarını devam ettirirler. Bir de iblisin soyundan gelen şeytanlar var. Şeytan cinler. Onlar da işte kötülük için uğraşıp dururlar. Vesvese veren vesaire onlardır. Onlar hatta insanlara da vesvese verirler ve onları yoldan çıkarmak için uğraşırlar. Cinlere de vesvese verip onları yoldan çıkarmak için uğraşırlar. Onların işi gücü şeytanlık. Bu da ikinci açıklama. Yani bu ikinci açıklamaya göre şeytanlar cinlerden başka bir tür olmuş oluyor. Ve bu türün de iblisin soyu olmuş olduğu tefsirde açıklanıyor. Evet, bu konuyu bence burada bırakalım. Haftaya isterseniz devam edelim ama ayetin sonuna kadar okursak iyi olur. Ayeti yarım bırakmayalım.
Ayet devamında diyor ki bunlar birbirini aldatmak için süslü sözlerle vesvese verirler deniyor. Yani ayette geçen 3 tane önemli kelime vardır. Ayette birincisi vel cinni yuhi deniyor. Yani ne yapar? Vahyeder demek. Bu cümlede geçen vahiy kelimesi ne demek? Vahiy kelimesini daha önce konuştuk. Biz normalde literatürde bunu peygamberlere Allah'tan değişik yollarla gelen haberler vesaire şeklinde okuyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim'de vahiy kelimesi sadece olarak bu anlamda kullanılmaz diye tefsirde daha önce okuduk. Bu cümlede de geçiyor. Demek ki onlar vahyederler. Vahyetmek yani hızlı şekilde birisine bir mesajı ulaştırmak demek. Demek ki birbirine bir şeyler hızlı bir şekilde veya sık sık bir şeyler fısıldıyorlar. Ondan sonra cümlenin devamında ba'duhum ila ba'di, yani bazıları bazılarına zuhrufel gavli. Buradaki zuhruf kelimesi ne demek? Zuhruf kelimesi de ayette süslü sözler veya işte yaldızlı sözler. Yani içi batıl olup dışı süslü olan sözler demek. Tefsirde deniyor ki yani aslı astar olmayan bir şeyi işte süsleyip anlatırsan o zaman işte ona zuhruf denir. Devam edersek cümleye zuhrufel kavli gurura, yani gurur. Gurur ne demek? Gurur da aldatma demek. Zaten dünya hayatının metaül gurur olduğunu da Kur'an-ı Kerim'de yani en az 4 yerde geçiyor diye biliyorum. Nedir? Bir meta, yani aldatıcı bir süs diye çevriliyor. Yani gurur da aldatma demek. Demek ki bu kelimeyi, bu cümleyi bunlar birbirini aldatmak için süslü sözlerle vesvese verirler demek. Yani onlar devamlı olarak, onlar derken de kimdir bu? Şeytanlardır. İnsanlardan ve cinlerden olan şeytanlar mesela birinci anlamdan devam edersek. Onlar demek ki devamlı olarak sık sık, yani durmadan birbirine, birbirine derken de yani tabii ki vesvesenin isabet ettiği insanlar kimler olmuş oluyor? Yoldan sapmış insanlar olmuş oluyor veya cinler. Bu yoldan sapmış olanlara devamlı olarak bir şeyler iletiyorlar, bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar, vahyetmeye, yani bir vesveseler vermeye uğraşıyorlar ve bunu yaparken de onların işlediği suçları veya onların içinde olduğu yanlış yolları onlara süslü şekilde, güzel bir şekilde göstermeye uğraşıyorlar ve bunun da bir aldatma olduğunu ayet bize ifade etmiş oluyor. Deminki ayette okuduk ya, her kavme Allah Teala kendi yolunu süslü gösterir. O ayetten de yola çıkarak bunu da anlayabiliriz. Adamlar demek ki içinde oldukları durumun ne kadar yanlış ve feci olduğunun farkında bile değiller. Neden? Çünkü şeytanlar onlara devamlı olarak o durumu süslü ve güzel gösteriyorlar ve bu şekilde onları aldatmış oluyorlar. Ve ayetin son cümlesi de nedir? Artık onları iftiralarıyla baş başa bırak deniyor. Ve İbn Abbas da bu cümleyi şöyle açıklıyor. Diyor ki madem ki Rabbin dileseydi onu yapamazlardı. Yani onların bu durumun içinde olmalarını Allah Teala dilemiş ve murad etmiş. O zaman onları içinde oldukları durumla baş başa bırak. Kadi'den de bir açıklama var burada. Baş başa bırak derken onlar zaten belalarını bulmuşlar, git kendi işinle uğraş anlamında değil. Onlara 105. ayetten itibaren okuduğumuz münazaralar, konular, deliller vesaire bunların hepsi anlatıldıktan sonra hala Doğruyu, hakkı kabul etmeyip de bize mucize getir, şunu yap, bunu yap diyorlarsa onları demek ki kendi hallerine bırak demektir. Müminlere olan bir hitap. Bir de aynı cümle tabii ki mümin olmayanlara, müşriklere ve kabul etmeyenlere de bir hitaptır. Çünkü bu kitabı onlar da okuyor veya en azından dinliyor. Onlara da bu cümlede çok büyük bir ne vardır? Çok büyük bir tehdit vardır. Ve içinde oldukları durumun ne kadar feci olduğuna bir dikkat çekme vardır. Yani sizin durumunuz o kadar kötü ki geri dönüşü olmayan bir yolun içindesiniz. Hatta Resulullah'a bile, yani Allah Teala'nın özellikle seçmiş ve insanlığı kurtarmak için görevlendirdiği birisine artık onları kendi hallerine bırak diyor. Yani siz bundan sonra kendi durumunuzun ne kadar feci olduğunu kendiniz düşünün. İnşallah haftaya konuya devam ederiz ve bu konudan sonra da 113. ayetten itibaren tefsire de devam ederiz.